Şu insanoğlu gerçekten enteresan canlı. Ee, hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Ee, gönül gözü denilen, gönle dokunmak denilen bir şey var. Çok değer verdiğim bir okul müdürü arkadaşımın sıra dışı bir hatırası. Ee, yeni bir okula e, atanıyor. Okulda da oldukça hareketli, böyle hafif çeteleşmiş bir öğrenci grubu var. Okulun altının üstüne getiriyorlar. Müdür bey e, bizim müdür yardımcısına görev veriyor. Diyor ki bunlarla baş etse baş etse sen baş edersin. Bir formül bul, bizi kurtar bu delikanlılardan. O da gidiyor çocukların yanına. E, diyor ki ya siz çok akıllısınız, çok sportifsiniz, çok hareketlisiniz, çok enerjiksiniz, harikasınız. Ben de sizden bir basket takımı kuracağım. Önce çocuklar kahkaha atıyorlar. Hocam diyorlar biz sosyetik miyiz? Basket basket ne işimiz olabilir? Hayır hayır diyor, siz çok güzel takım olacaksınız. Çocukların elebaşını kaptan yapıyor. Antrenmanlar falan, bir de forma buluyor onlara. Bizimkiler iyice havaya giriyor. Özellikle takımın kaptanı müthiş havaya giriyor. Çok disiplinli çalışıyorlar onlar bunlar. Hatta süreç içerisinde okuldaki gürültü patırtı azalıyor. Ve hatta çocuklar arasında derslere böyle, böyle sıcak yaklaşanlar, dersi toparlayanlar falan da var. Her şey çok güzel yolunda gidiyor. İkinci dönem liseler arası basket şampiyonası var. Koçlarım benim diyor, aslanlarım diyor. Harikasınız diyor, şampiyon olacağız diyor. İki sayı atın diyor, ben sizi şampiyon kabul edeceğim diyor. Çocuklar zaten havaya girmişler. Ne iki sayısı hocam diyorlar. Biz kafadan kopartacağız. Açık ara farklı şampiyonuz. Sen bizi N B A'de gör hocam, N B A'de diyorlar. Keratalar, işin gırgırındalar. Neyse maç günü bunlar minibüse binip gönderiyor. Bizim hocamızın biraz işi var. Yarım saat geç kalıyor. Faruk hocam diyor, bir girdim diyor e, salona. Of, baktım diyor elliye iki. Karşı taraf elli sayı yapmış, bizimkiler iki. E, karşı taraf işi ciddiye alıyor. Baktım diyor karşı tarafın antrenörü bayan bir hoca. Hocam dedim diyor, gittim yanına, biz bu çocukları baskette rehabilite ediyoruz. Özel bir durumumuz var. Biraz anlayış gösterirseniz seviniriz. Gerçekten hoca da çocuklarla konuşuyor kendi takımıyla. İlk yarı bambaşka bir hezimet tablosu iken ikinci yarı diğer çocuklar oynamıyorlar. İzin veriyorlar bizimkilerin oynamasına. Bizimkiler de böyle atletik hareketler, cambazlıklar, maymunluklar falan derken durmadan tık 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 sayı atmaya başlıyorlar. Bizimkiler böyle kahkahalar, seyirciler kendilerinden geçmiş onların halini gördükçe kahkahalar. Karşı takım da oyunu bırakmış, onlar da dövüne dövüne gülüyorlar falan. Sizin anlayacağınız tam bir komediye, tiyatroya dönüyor ikinci yarı. Ve seksen ikiye elli iki yine karşı taraf kazanıyor. Kazanıyor ama bizimkiler çok havalı. Soyunma odasına giriyorlar, keyifler çok yerinde, her şey süperken çocuklardan biri hocam diyor, hep senin yüzünden diyor.
Anlamadım diyor, ne benim yüzümden? Senin yüzünden maçı verdik diyor. İnsan diyor yarım saat geç kalır mı diyor. O yarım saat içerisinde tam elli sayı yedik diyor. Siz zamanında gelseydiniz diyor, biz bunları çoktan ezerdik diyor. Öbür çocuklar da katılıyor koroya. Hocam diyorlar bunlar takım falan değil, basket oynamayı bilmiyorlar diyor. Görmedin mi nasıl dağıttık ikinci yarıda? Biz bunları un ufak ederdik hocam. Hep sizin yüzünüzden, geç kalınır mı? Sözün özü gır gır şamata böyle bir süreç. Arkadaşlar okullarda bazı öğretmenlerimiz, bazı branşlar çok öne çıkıyor. Doğrudur. Evet. Ama e, beden eğitimi, müzik, resim gibi dersler, branşlar okul aidiyeti anlamında çok ama çok önemlidir. Pek çok yaralı çocuğu, sıkıntılı çocuğu rehabilite edebilir, tedavi edebilir. Aidiyet duygusu çok önemli. Çocukta aidiyet geliştikten sonra onun arkasından ders de geliyor zaten, uyum da geliyor zaten. O yüzden bu branştaki öğretmenlerimizin de öneminin altını çizmek lazım. İbrahim Tenekeci ne demiş? Güzel demiş. Her şeyi görmek için göz, kafa gözü yetmez. İşte onun için gönül gözü lazım. Bazı şeylere gönül gözüyle bakabilmek gerekiyor. Görüşmek üzere efendim.